Aa, David Şaboy geldi David'im. Ya Tuğba ne zaman bir projede yine buluşacağız demiş.
David.
Hangi şarkıda buluştunuz?
Ya evet. E, o, onun remixini yapmıştı. Hatta en çok yani normal orijinalinden daha çok ben onu da sahnede söylemiştim bu arada. Çok da güzel yapmıştı David.
Hangi şarkının?
Şey var ya Sezen'in oh oh suyundan da koy koy.
Aa evet, bir de
Onun remixi.
çok da güzel olmuş. Ben radyoda sürekli çalardım onu ya.
Evet evet ya bu arada radyolar da hani orijinal versiyondan ziyade daha çok remix versiyonunu çaldılar falan. Güzel olmuştu.
Hmm.
İnşallah yine bir araya geliriz ya. Çok isterim ben de. En zorlandığım remixi.
David Şaboy Türkiye'nin en iyi D J'lerindendir. Çok severiz. David abi daha dün Atilla abiyle kulaklarını çınlattık senin, Atilla Şen'le. Peki bakalım neler var şurada. Kaç yıldır müzikle uğraşıyorsunuz demiş.
Kaç yıldır? Valla ben çocukluğumdan beri şey diyorlar yani mikrofon işte deodorant şişesini <laughs> alıp elime falan. Ya ben gerçekten bu arada sekiz dokuz yaşında mandolin çalarak falan başladım. Çocuk korolarında şarkı söyleyerek başladım. Sonra on bir yaşında konservatuvar sınavına girdim.
Hı hı. Uludağ.
Evet evet on bir yaşında işte Uludağ Üniversitesi Devlet Konservatuvarı sınavına girdim. Ee, o sınavı kazandım. Normalde viola çalıyorum ve klasik batı müziği eğitimi aldım ben.
Hı.
Ee, sonra da işte ortaokul, lise, üniversite, konservatuvar eğitimimi tamamladım. Bir yandan lise ve üniversitede işte o dönemlerde okurken de Bursa'da sahne alıyordum derken bu yola girdik. Enstrüman çalmayı bıraktım yani şarkıcılığa daha çok yöneldim.
Tuğba mezun oldu mu, aldı mı diplomayı?
Aa, oldum oldum evet aldım.
Harikasın. Uludağ güzel bir okul. O güzel bir konservatuvar.
Evet ben ilk öğrencisiyim, ilk mezun olan öğrencisiyim bu arada. Benim e, sınavım yani tabii doksan dokuz yılında Bursa'da konservatuvar açıldı.
Aa.
Ben de ilk sınava giren öğrencilerdenim ve ilk mezun olanlardan dolayısıyla.
Hı hı.
Şimdi hala eğitim işte devam ediyor.
Harika.
Güzel yani. Bursa'daydım zaten. Orada okumak güzel oldu.
Gerçi orada Ege Üniversitesi Devlet Konservatuvarı da vardı. Hatta bizim Orhan abi, Orhan Ölmez oradan mezun. Şampiyon takımın şampiyon sanatçısı Bursaspor demiş. Bak.
<laughs> Evet ya, o dönem tabii Bursa'daydım ben de Bursaspor'un şampiyon olduğu dönemde.
<laughs> Şöyle bir.
Bayağı coşkulu kutladığımızı hatırlıyorum.
Peki.